Bülent Orakoğlu, sekizli masada Zillet İttifakı'nın FETÖ destekli H D P ve Kandil ile yaptığı gizli pazarlık deşifre oldu. sekizli masada, Zillet İttifakı'nın yedi ve sekizinci ayakları H D P ve FETÖ terör örgütü işbirliği ile Kandil'e verilen sözler ve pazarlıklar deşifre oldu. Altılı Masa'nın gizli ortakları FETÖ destekli H D P'nin yöneticileri sahaya indi. Seçim stratejisi ve altılı masa ile yapılan görüşmeleri Doğu ve Güneydoğu'daki il, ilçe yönetimleri ile paylaşan deşifre eden H D P kurmayları, bakanlık ve daha alt düzeyde yürütülen kadro pazarlıklarını anlattı. H D P'li vekiller, Van, Bitlis, Şırnak, Hakkari, Ağrı, Siirt, Bitlis, Muş, Bingöl, Mardin, Diyarbakır ve Tunceli gibi merkezlerde gerçekleşen istişarelerde altılı masada kendilerine üç bakanlık vaat edildiği bilgisini paylaştı. H D P yöneticileri, seçimi kazanmaları durumunda istedikleri bakanlıkların Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı, Kültür ve Turizm Bakanlığı, Gençlik ve Spor Bakanlığı ile Çevre ve Şehircilik Bakanlığı olduğunu ve karşılıklı görüşmelerin devam ettiğini belirtti. Bölgede yaptığı araştırmalarla tanınan sosyolog Doktor Adem Palabıyık, H D P'ye sadece bakanlık değil genel müdürlük ve başkanlıklar verilmesi konusunda da önemli mesafe alındığını kaydetti. Diyanet İşleri için de ısrarcı olan H D P, eş başkanlık modeli ile bir kadın atamayı, AK Parti ile de radikal şekilde hesaplaşmayı planlıyor. H D P, İçişleri, Dışişleri ve Maliye Bakanlıklarının C H P'de olmasını istiyor. Bu noktada H D P'nin temel aldığı strateji C H P kadroları Kılıçdaroğlu ile birlikte A B D'ye de yakın isimlerden oluşmalı. FETÖ yedeğini de önemseyen H D P, K H K'lı isimlerin yeni dönemde kritik görevlerde bulunması konusunda ısrarcı olacak. Bu görüşme notlarına göre H D P ajandasında C H P ve İyi Parti özel önem arz ederken DEVA, Gelecek, Saadet ve Demokrat Partileri neredeyse yok sayılıyor. Aynı ajandada dikkat çeken bir diğer husus ise tutuklu bulunan H D P eski eş genel başkanı Selahattin Demirtaş ismine yer verilmemesi, herhangi bir makam ya da konum tahsis edilmemesi enteresan bir duruma işaret ederken iyi polis kötü polis iddialarını boşa çıkarma amaçlı bir senaryo ile karşı karşıya mıyız sorusunu sormamıza neden oluyor. Başkan Erdoğan'ın Akşener'e ikinci kez uzattığı zeytin dalı stratejik bir hamle mi? Erdoğan'ın İyi Parti'ye, bir dönüşüm yapmak suretiyle gerek sekizli masayı terk etmek gerekse milli ve yerli bir duruş sergilemek üzere konumunu yeniden gözden geçirmesini ikinci kez istemesi bu hafta içinde kamuoyu ve köşe yazarlarının P K K, Y P G terör örgütünün Taksim saldırısı sonrasında ilgi duydukları en önemli gündem konusu olmuştu.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ret cevabı vereceğini bile bile bu teklifi Akşener'e neden yapmıştı? Bu konuda televizyonlarda ve köşe yazılarında birbirine zıt inanılmaz yorumlar yapıldı. Bir kesime göre Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın milli ve yerli dönüşüm çağrısı İyi Parti ve lideri Akşener'in sekizli masadaki değerini yükseltiyordu. Başkan Erdoğan'ın teklifini Akşener ret ederken partisini, ülkenin kilit taşı, ilan etmişti. Diğer bir zıt görüşe göre Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın bu çağrısı Cumhur İttifakı karşısında cephe alan Millet İttifakı liderlerinden çok bu ittifak içinde yer alan birden fazla sağ partilerin tabanlarına yapılmış subliminal bir mesaj veya bir söylem olduğu ifade ediliyordu. Bu söylem veya subliminal mesajla, İyi Parti'nin manevra alanının kısıtlanarak, sekizli masa içindeki pazarlık şansı azaltılarak baskı altına alındığına işaret ediliyordu. Ama bazı muhalif yazar çizer takımına bakarsanız, Erdoğan seçim kazanamayacağını düşündüğü için İyi Parti'yi kendi tarafına çekmeye çalışıyormuş. Özellikle anketlerin muazzam bir dönüş göstermeye başladığı bir dönemde Erdoğan'ı çaresiz falan zannetmeleri akla ziyan bir durum. Bu saatte Erdoğan'ı çaresiz zannetmek hem komik hem de trajik. İyi Parti Genel Başkanı Meral Akşener Başkan Erdoğan'ın teklifini neden reddetti? İyi Parti Genel Başkanı Meral Akşener'e göre Başkan Erdoğan'ın son milli ve yerli bir ittifak içinde olma çağrısı, AK Parti'nin H D P'yi ziyareti sonrası partisinin geçirdiği sarsıntıyı hafifletmek amacı ile söylediği bir taktikti. Başkan Erdoğan'ın çağrısının sekizli masayı dağıtmak, parçalamak amacında olduğu yönünde güçlü iddialar da ortaya atılıyordu. Bu nedenle olacak Akşener sert bir karşılıkla Başkan Erdoğan'ın teklifine ret cevabı vermişti. Milletimizin geleceğinin heba edildiği bir kumar masasında hiç olmadık, bundan sonra da olmayacağız, cevabı bana göre siyasi etik dışında düşmanca verilmiş bir cevaptı. Aslında Başkan Erdoğan'ın İyi Parti ve lideri Meral Akşener'e yaptığı ikinci teklif birçok açıdan Akşener ve partisi hakkında ileri sürülen bazı olumsuz iddiaları çürüterek Akşener'in sekizli masada elini güçlendirmişti. Ayrıca Meral Akşener'in aday belirlemede emperyalist ülkeler ile ilgili gizli bir ajandası yoksa Başkan Erdoğan'ın teklifini kabul etmesi gerekirdi diye düşünüyorum. Tren henüz kaçmış değil, bu nedenle Akşener'in parti organları ile Başkan Erdoğan'ın teklifini masaya yatırıp bu teklifi kabul etmeleri halinde bu durumun öncelikle ülkemizdeki siyaset mekanizmalarını dizayn etmeye hevesli emperyalist ülkelerin beşinci kol faaliyetlerine dur demiş olacaklar sanırım. Eğer İyi Parti ve Meral Akşener'in emperyalist ülkeler ile ilgili gizli bir ajandası yoksa bu teklifin parti içinde örtülü olarak artısı ve eksisi ile örtülü olarak değerlendirileceğini düşünüyorum. Aksi halde Akşener'in de aday belirlemede sekizli masa içindeki bazı liderler gibi emperyalizmden işaret beklediği sonucu çıkar, böyle biline.